Merhabalar, bugün bu şekilde bir kalem tutacağı yapacağız. Ne işimize yarayacak peki? Her zaman şöyle yanımızda taşıyabileceğimiz, kitabımıza ya da defterimize monte edebileceğimiz bir tutacağımız olacak. Tabii bunun boyutunu biraz küçük yaptım. Şimdi daha büyük boyutta yapacağım. Bu kalem bu şekilde dışarı çıkmayacak. Şimdi tam ölçülerini söyleyeceğim. Çok güzel. İstediğimiz zaman buradan kalemimizi alacağız. Şu şekilde kalemimizi alacağız. Ondan sonrasında içerisine yazımızı yazacağız. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle ölçülerimizi söyleyeyim. 14 santime 17 santim olacak şekilde ölçümüzü ayarlayacağız. 14 santime 17 santim. Şöyle keçemin gene arkasını aldım. 14 santim 17 santim olacak şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde 14 santim ayarlıyorum önce. Keseceğim keçemi. İşaretlemekte bir sıkıntı yok. Çünkü zaten arkası gözükmeyecek. 17 santimi de boy olarak ayarlıyorum. Şu şekilde. Bir de buradan ayarlama yapalım. 14 santim 17 santim olacak şekilde güzelce keseceğim. Şu şekilde. Öncelikle keçemi keseceğim. 17 santim olan kısmı boy, 14 santim olan kısmı ise en. Çok güzel bir kalem tutacağı olacak. Kalemlerimizi mesela çantamızda taşımak istediğimiz zaman da kıskacıyla çok rahat ceplere tutturabilirsiniz. Bu şekilde öncelikle yapmam gereken şu şekilde ikiye katlamak. Bu şekilde ikiye katlıyorum. Eşitlenecek şekilde şu şekilde ikiye katlıyorum önce.
Bu şekilde. Sonra bir taraftan 4 santim, diğer taraftan 5,5 santim olacak şekilde keseceğim. Burayı 4 santim olarak ayarlıyorum. Şu tam burayı 4 santim şurası. Burayı da 5,5 santim olarak ayarlayacağım. Tam buradan bir çizgi çiziyorum. Ama bu çizgiyi oyuklaştıracağım. Hedefim bu çizgiyi oyuklaştırmak. Şu şekilde elimle oyuklaştırıyorum. İsterseniz başka bir aparatla da oyuklaştırabilirsiniz. Pratik yapmayı seviyorum ben. Şu şekilde keçemi çift şekilde tutup güzelce kesiyorum. Bu şekilde kestim. Sonrasında silikon tabancamı gene aldım. Dikiş dikmeyeceğim. Silikon tabancamla halledeceğim gene. Silikon tabancamla tam bu bölgeden aşağıya doğru burayı katlıyorum. Tam bölgeyi aşağı doğru katladım. Sonrasında burası yapıştıktan sonra tam bu bölgeyi yapıştıracağım. Üst üste getiriyorum. Tam bu bölgeye yapıştırıyorum. İstediğiniz renk, desen, keçe kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen şu şekilde katlama işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde buraya silikonumu sıkıyorum. Silikonla buradan yapıştırıyorum bu sefer de. Bu şekilde böyle yapıştırdım. Sonrasında tam olarak bu kıskacı buraya yapıştıracağım. Ama silikonu kıskacın üzerine sıkacağım bu sefer.
Tam gidip içeriye şu şekilde yapıştırıyorum. Kıskacımı da yapıştırdım. Sonra şuradaki ayrımı yapıştıracağım. Ve böylelikle kitap tutacağımız, yani daha doğrusu kalem tutacağımız hazır. Kalem tutacağımızı hazırladık. Şu şekilde bir kalem tutacağımız oldu. Ajandamız bu olsun. Daha büyük bir ajanda da tercih edebilirsiniz. İstediğiniz bu ajanda. Ajandamız bu olsun. Kalemimiz bu şekilde. Kalemimizi bu şekilde istediğimiz gibi istediğimiz yere taşıyabiliriz. Tam da boyuna göre oldu. Bakın bu şekilde. Güle güle kullanın.